Burada Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan memnuniyet oranı.
Mersin Girişimci İş Adamları Derneği tarafından hayata geçirilen Nasıl Bir Belediye Başkanı İstersiniz anketi sona erdi.
Anketimiz Mersin'de yaşayan vatandaşların yerel seçim öncesinde nasıl bir belediye başkanı istedikleri ve bilgi ve görüşlerini almak amacıyla 12 Ağustos kamuoyuyla buluşturduk. Burada bölgesel özellikler, mevcut durum ve aday beklentileri başlıkları altında anketimizi topladık.
Ankete 8 ilçeden 1876 kişi katılırken katılımcıların %44.4'ü ilçe belediye başkanlarından memnun olurken Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan memnun olanların ortalaması da 28.8 oldu.
İlçe belediye başkanlarımızdan memnun musunuz sorusuydu. Üç tane cevap vardı burada. Memnun değilim, memnunum, ne memnunum ne memnun değilim cevabıydı. Burada Akdeniz, Anamur, Erdemli, Mezitli, Silifke, Tarsus, Toroslar ve Yenişehir'in ortalamasına dikkat çekmek istiyorum. 41.4. Yani bizim alt belediye başkanlarımızdan memnuniyet oranı 41.4.
Anket sonuçları ile ilgili bir basın toplantısı düzenleyen Mersin Girişimci İş Adamları Derneği Başkanı Alper Gürsoy, anketi hiçbir siyasi parti ve belediye başkanının ismini karıştırmadan yaptıklarını söyledi. Mersin'de yaşayan seçmenlerin yerel seçimler öncesinde nasıl bir belediye başkanı istediklerinin belirlenmesi için bilgi ve görüşlerini almayı amaçladıklarını belirtti.
Bu anketin önemli bir özelliği var. Biz bu anketimizde hiçbir belediye başkanı veya hiçbir parti ismi sormadık. Seçmenlere herhangi bir yönlendirme yapmadık. Sadece anket kapsamında amacımız Mersin'in beklentisini ölçmekti.
Ankete vatandaşlara belediye başkanında görmek istedikleri kriterleri de sorduklarını kaydeden Gürsoy, Mersin'deki başarı, belediye başkanına doğrudan ulaşabilmek, belediye başkanının internet kullanımı olarak belirlendi. Akdeniz, Erdemli, Mezitli ve Yenişehir ilçelerinde mesleğindeki başarı ve en önemli kriter iken Silifke, Toroslar ve Tarsus ilçelerinde ise belediye başkanlarına doğrudan ulaşmak en önemli kriter olarak öne çıkmaktadır ifadelerini kullandı.
Evet, bu ankette ilginç bir sonuç elde ettik. Bizim 1876 kişiye sorduğumuz anketimizde %52.6 Facebook kullanıyorum. Bu da hem adayların hem bizlerin hem sivil toplum örgütlerinin hem değerli basın mensuplarının aslında bugün itibariyle baktığımızda %50'nin üzerinde bir Facebook kullanma oranı var. Bu da önemli bir iletişim aracıdır diye düşünüyorum.